İyi günler arkadaşlar. 3 Aralık gününden hepinizi yeniden saygıyla selamlıyoruz. Arkadaşlar, Allah nasip eder de Saadet Partisi Milli Görüş iktidarında dış politikamızın ikinci ayağı. Biz Güneydoğu ve Güneybatı Kürdistan'ı tanıyacağız. Bugün AK Parti'nin en büyük kaçırdığı fırsatlardan birisi Barzani liderliğindeki Kuzey Irak Devleti'ni tanımaması. Suriye'de PYD ile doğru kararlarla hakiki milli görüşçülerin yönlendirmeleri Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ana kadrosunun, yani milli görüşçü olan bu kadronun, Erbakan Hoca bu kadroları yerleştirdi devlete. Bunlar buradalar zaten. Doğru kararla PYD ile sıcak ilişkilerimizi gömlek çıkaranlar berbat ettiler. Diyorlar ki Muhammed, biz Suriye'nin toprak bütünlüğünden yanayız. Biz Irak'ın, öyle bir şey yok. Hiçbir devlet, dünyadaki hiçbir devlet söz olarak söyleyebilir Amerika'nın toprak. Hayır hayır kardeşim, biz büyük bir Amerika istemiyoruz. Rusya'nın toprak bütünlüğünden yana değiliz biz. Öyle bir şey yok. Hem demokrasi açısından yok, hem milli çıkarlar açısından yok. Peki Irak'ta Kuzey Kürdistan'ın kurulmasına, Güney, oraya göre kuzey, bize göre güney Muhammed. Değil mi? Yani Irak Bağdat'a göre, Basra'ya göre nedir? Kuzeydir.
Evet.
Bize göre güneydir.
Güney.
Suriye'de PYD'nin kurulmasını kim istemiyor Muhammed? Ben sana söyleyeyim.
Rusya.
Bravo. Bu coğrafyada ana merkez Ruslar. Ruslar istemiyor. Ruslar istemiyorsa Türk ordusu içerisinde kripto yapıda Marksist-Leninist Perinçek grubu istemiyor. Beşar Esad istemiyor. Ya ben PYD gibi bir şeyle, Türkler bütün konjektürde her şartlarda buranın hükümdarıdır. İster eyalet sistemi olsun, ister milli devletler olsun, ister krallıklar olsun. Onların bu coğrafyayı yönetecek kapasiteleri yok. Böyle bir misyonları yok, böyle bir vizyonları yok. İnşallah Saadet Partisi Milli Görüş iktidarında genel merkezimizin bu yönde çalışmalar yaparak hem Barzani ile Kuzey Irak Devleti'ni tanıyacağız. Elimizden ne gibi katkı geliyorsa yapacağız. Hem de PYD ile Dostane ilişkiler kuracağız. Şimdi Erdoğan istemiyor diye hemen bir gün bir gece kararla bir yapıyı terör örgütü ilan ediyoruz. Dünya konjonktürü hem hukuki olarak hem siyasi olarak terör örgütü kavramı, ya sen istemiyorsun, sen ne çalışmıyor diye terör örgütü ilan ediyorsun. Yarın vazgeçiyorsun. Böyle devlet yönetilmez. Bunu yapan zaten milli görüşçü olamaz. Yani dün küfür ettiğine, hakaret ettiğine, değil mi?
Hı hı.
Suudi Arabistan'a, Mısır'a.
Bugün sarılıp kucaklıyorsun.
Hayır, bu bir cibilliyetsiz bir politikadır. Türkiye'nin dış politikası diye bir şey yoktur. Rezilliktir. Allah'ın izniyle bizim Saadet Partisi döneminde biz bu coğrafyada, şimdi Suriye düşün. Ya Suriye'de bir devlet yok. Irak. Böyle bir geçmişi olan devlet yok ya. Böyle bir şey yok. İran Farisiler var. Böyle bir geçmişte böyle bir devlet var. Emeviler var, Abbasiler var. Irak diye bir devlet yok. Uydurma. Masa üzerinde. Uydurulmuş, tutmuyor kardeşim. Bu çimento tutmuyor. Ben Irak'ın toprak bütünlüğünden yanaymışım. Niye? Ya orada bir Kürt devleti kurulursa işte Türkiye'den de toprak talebi olur bize. Ya eğer benim devletim bu kadar acizse buyursun bugün yıkılsın. Ya Türklerde öyle bir şey yoktur. Biz herkesle çalışırız, herkes de bizle çalışır. Bizim politikamız kazan ve kazandırdır. Muhammed, lafı çok uzatmaya gerek yok. Yani bu coğrafyada Irak diye bir devlet yoktur ya. Bu coğrafyada Medler vardır. Öyle ya da böyle uzak yakın Kürt devletleri vardır. Zorlamanın, hatalı politikanın anlamı yoktur. Ben niye Kürtleri düşman edecekmişim? Yok PYD'nin bilmem ne başı eski PKK'lıymış. Ya benim amacım zaten bunların silah bırakması, hatadan dönmesi değil mi? Türkiye'ye yani şöyle de bir durum var. Sürekli biz orayı bombalayacağız. Suriye'ye operasyon, Irak'a operasyon. 1000 tane bomba at, 100 tane taş at. Oradan bize bir taş at. Adamın canı yanıyor, bir şey atacak. Vay bize saldırdılar. Ya bu adam saldırdı da niye saldırdı? Sen pislik yapıyorsun. Adamın da belli noktada nefsi müdafası var. Yani bugün Türkiye'de PYD nasıl terör örgütü oldu? YPG, PYD, Muhammed biliyor musun?
Nasıl?
Önce bunu Erdoğan çıktı. AK Partililer bunu terör örgütü ilan ettiler. Birkaç ay sonra dedi ki kardeşim Kılıçdaroğlu söyledi, uyardı bunları. Bunu YPG, PK, YPG, PYD terör örgütü değildir. Vay nasıl söylüyor? Yok dedi. Terör örgütleri Türkiye'nin kitabında yazmıyor. Terör örgütleri listesine bakın bakayım dedi. PYD, YPG terör örgütü diye yazıyor mu? Bunları uyardı da daha sonradan bunu kitaba soktular. Bu da demektir ki burada her Kürt terörist değildir, her Kürt PKK'lı değildir. Biz hemen sarı kırmızı yeşili gördük mü PKK'yı yapıştırıyoruz. Akıllı olacaksın. Herkesle çalışacaksın. Onların silahını da kullanarak karşı tarafa çevirmeyi bileceksin. Biz Osmanlıyız. Biz buyuz. Bizim asıl meziyetimiz budur. Muhammed inşallah bugünlük dış politika ile ilgili ikinci çalışmamız budur. Herkese teşekkür ediyorum.